Donald Trump'ın ekibi Gazze'deki Hamas militanlarını nasıl silahsızlandırıp bölgeye barış getireceklerini buldu. Amerika Birleşik Devletleri en az iki yıl boyunca Gazze'ye uluslararası silahlı güçler göndermek istiyor ve bu güçler bölgede barışı sağlamakla görevli olacak. Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bazı üyelerine Gazze'de uluslararası güç kurulmasına dair karar taslağı gönderdi. Donald Trump şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyelerinin yanıtını bekliyor. Üyeler desteklerse Gazze'ye Birleşmiş Milletler'in mavi berelileri gidecek. Karşı çıkan olursa Arap ülkeleri ve diğerleri Gazze'ye girip Hamas'ı silahsızlandıracak uluslararası güç oluşturmaya hazır. Ayrıca Donald Trump yalnızca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Gazze'ye uluslararası askeri güç göndermesine izin vermesini istemiyor. Ayrıca tüm bu güçlerin doğrudan kendisine bağlı olmasını istiyor. Aslında bu güçlerin Barış Konseyi'ne ve Donald Trump'ın başkanlığına bağlı olmasını istiyor. Ama bütün bunlar işe yarayacak mı? Gelin birlikte tartışalım. Ben Alexey Pechii, bugün dört Kasım bu konuyu birlikte tartışalım. Ama başlamadan önce sizden ricam bu kanala abone olun, bu bölüme beğeni bırakın ve bu videonun altına uzun bir yorum yazın. Ayrıca Pechii News adlı Telegram kanalıma da abone olun, bağlantısı bu videonun açıklamasında yer alıyor. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, açıklamadaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli abonelikle maddi olarak katkıda bulunabilirsiniz. Orada şöyle yazıyor: kanalı destekle Alexey Pechii. Size uygun yöntemi seçebilirsiniz. Desteğiniz için minnettarım. Yani bir gün önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Donald, onun desteğiyle Filistin Hareketi Hamas ile İsrail arasında varılan ateşkes anlaşmasının oldukça sağlam olduğunu açıkladı. Onun dediğine göre alıntı, bu kırılgan değil, çok sağlam. Daha sonra Filistin Hareketi Hamas'ın uygun şekilde davranmazsa derhal ortadan kaldırılabileceğini belirtti. Alıntı, bunu biliyorlar. Uygun davranmazlarsa hemen ortadan kaldırılırlar. Eğer Hamas'ı silahsızlandırmak istersem bunu çok hızlı bir şekilde yaparım. Ve işte bugün Trump'ın bu açıklamaları ışığında Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çoğu üyesine Gazze şeridinde düzenin sağlanmasına ilişkin kendi görüşlerini içeren bir karar tasarısı gönderdiği öğrenildi. Gizli değil ama gizlilik statüsüne sahip olan bu karar tasarısı Amerika Birleşik Devletleri ye ve diğer katılımcı ülkelere bu yerleşim bölgesini yönetme ve güvenliği sağlama konusunda iki bin yirmi yedi sonuna kadar geniş bir yetki verecek ve bu sürenin ardından uzatma imkanı tanıyacak.
Ayrıca bu karar tasarısı önümüzdeki günlerde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri arasında yapılacak olan ve kararın kabulü için oylamaya gidilmesini amaçlayan müzakereler için bir temel oluşturacak. Önümüzdeki haftalarda ve ilk birliklerin Gazze şeridinde konuşlandırılması Ocak ayına kadar gerçekleşebilir. Yani her şey planlandığı gibi giderse Ocak ayında Gazze'de ilk barış gücü birlikleri bulunabilir. Burada bir not düşmek önemli. Kafaların karışmaması çok önemli. Amerikalı bir yetkili Axios'a yaptığı açıklamada uluslararası güvenlik güçlerinin barış gücü değil, zorlayıcı güçler olacağını söyledi. Bu güçlerin sadece gözlemci yetkisi değil, barışa zorlama yetkisi olması gerektiğini belirtti. Ve bu önemli, bunu baştan netleştirmek önemli. Şimdi açıklayacağım. Birleşmiş Milletler Barış Gücü Birliklerinin gerçekten de çatışma bölgesinde güç ve silah kullanımı ile ilgili farklı yetkileri var. Klasik biçimde bunlar sadece savaşan tarafların arasında duran ve ateşkes ya da geçici barışın uygulanmasını gözlemleyen güçlerdir. Eğer bir ihlal olursa bu güçler ihlali kaydeder ve Birleşmiş Milletler organlarına iletirler. Bu, uzaktan da olsa iki bin on dört yılından itibaren Ukrayna'da bulunan AGİT'e biraz benziyor hatırlarsanız. Onlar sadece bazı ihlalleri kaydediyorlardı ama gerçekte kendileri hiçbir şey yapamıyorlardı. Ama zorlayıcı güçler ise bu tamamen farklı bir şey. Bunlar herhangi bir onay almadan öldürücü ateş açma hakkına sahip olan güçlerdir. Taraflardan biri ateşkes veya ateşkes rejimini ihlal ederse burada Trump tamamen haklıdır. Eğer Hamas kurallara uymazsa bu uluslararası güçler grubun kalıntılarını silahlı müdahaleyle tamamen ortadan kaldırma hakkına sahip olacaklardır. Şimdi detaylara geçelim. Belirtildiğine göre bu güçlere birkaç katılımcı ülkeden askerler dahil olacak ve bunların oluşturulması sözde Gazze Barış Konseyi ile koordineli şekilde gerçekleştirilecek. Bu konseyin başkanı ise bizzat Donald Trump olacak. Projede ayrıca Barış Konseyi'nin faaliyetlerine en az iki bin yirmi yedi sonuna kadar devam etmesi ve bu anlaşmanın süresinin defalarca uzatılabilmesi çağrısı da yer alıyor. Projeye göre güvenlik güçleri Gazze'nin İsrail ve Mısır ile olan sınırlarının güvenliğinden, sivillerin ve insani koridorların korunmasından sorumlu olacak. Ayrıca görevlerinde işbirliği yapacakları yeni Filistinli polis güçlerinin hazırlanmasından da sorumlu olacaklar. Gelecekte Eğitilmiş bu Filistinli polis güçleri, Filistin'in kolluk kuvvetlerinin temelini oluşturacak. Ayrıca projede uluslararası güvenlik güçlerinin alıntı olarak Gazze şeridindeki güvenlik durumunu istikrara kavuşturacağı ve Gazze şeridinin silahsızlandırılması sürecini sağlayacağı belirtiliyor. Buna askeri, terörist ve saldırı altyapısının yok edilmesi ve yeniden inşasının önlenmesiyle devlet dışı silahlı oluşumların silahlarının tamamen devre dışı bırakılması da dahil. Ve işte bu muhtemelen tüm kararın en önemli maddesi, bu yetkinin Hareketül Mukavemetil İslamiye'nin silahsızlandırılmasını da içerdiğini gösteriyor. Eğer örgüt veya unsurları varsa uluslararası güçler İsrail Savunma Kuvvetleri'nin başlattığını tamamlamak zorunda kalacak. Bu yüzden İsrail ateşkesi kabul etti. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri o zamanlar uluslararası güçlerin sonunda onların işini tamamlayacağı fikrini öne sürmüştü. Karar taslağında ayrıca uluslararası güçlerin Gazze Anlaşması'nın sürdürülmesi için gerekebilecek ek görevleri de üstleneceği belirtiliyor. Bu da başka bir önemli nokta çünkü tam olarak hangi görevler olduğu belirtilmemiş ama bu, bu güçlerin Gazze'de çok geniş bir yetki alacağı anlamına geliyor. Sonuç olarak kararda şöyle deniyor, alıntı. Uluslararası güvenlik güçlerinin geçiş dönemi boyunca Gazze şeridinde güvenliği sağlaması öngörülüyor. Bu süre zarfında İsrail, Gazze şeridinin diğer bölgelerinden kademeli olarak askerlerini çekmeli. Filistin yönetimi ise Gazze şeridini daha uzun süre kontrol edebilmesini sağlayacak reformlar gerçekleştirmeli. Ve şu anda Axios'un yazdığına göre Endonezya, Azerbaycan, Mısır ve Türkiye gibi ülkeler Gazze'ye asker göndermeye hazır olduklarını ifade ettiler. Peki ya sonra taslak kararda bu güçlerin Gazze şeridinde Barış Konseyi'ne uygun tek bir komuta altında konuşlandırılacağı ifade ediliyor. Yani bu da başka ilginç bir nokta. Tüm operasyona Donald Trump liderlik edecek çünkü Barış Konseyi'nin başkanı o. Ve devamında kuvvetlerin oluşturulması ve operasyonlarının Mısır, İran ve İsrail ile yakın işbirliği ve istişare içinde gerçekleştirileceği vurgulanıyor. Orada ayrıca ilginç bir madde daha var. Güvenlik güçleri, uluslararası hukuk da dahil olmak üzere uluslararası insancıl hukuk çerçevesinde görevlerini yerine getirmek için gerekli tüm önlemleri alma yetkisine sahip olacaklar. Alıntı yapıyorum ve işte bundan sonrası ilginç. Yani Gazze'deki insani yardımla da tam olarak bu güçler ilgilenecek, ayrı bir Birleşmiş Milletler misyonu değil. Tasarıda yardımı yalnızca Trump başkanlığındaki Barış Konseyi ile işbirliği yapan kuruluşların sağlayacağı belirtiliyor. Birleşmiş Milletler, Kızılhaç ve Kızılay gibi kuruluşlar da buna dahil. Yani bu kuruluşlar bile Trump'ın Barış Konseyi ile çalışmak zorunda kalacaklar.
Eğer çalışmazlarsa oraya alınmayacaklar. Aslında karar taslağında ayrıca Barış Konseyi'nin yetkilerinin Gazze'nin yeniden inşası için öncelikleri belirlemek ve finansman sağlamak amacıyla geçici bir yönetim olarak genişletilmesi çağrısı da yer alıyor. Bu durum, Filistin yönetimi alıntı olarak reform programını tatmin edici bir şekilde tamamlayana ve Barış Konseyi'nin onayını aldıktan sonra sona erecek. Bu ilginçmiş. Reformların nasıl değerlendirileceğine dair bir kriter belirtilmemiş. Taslak karara göre Barış Konseyi Gazze sektörü ve yetkin Filistinlilerden oluşan Filistinli Teknokratik Apolitik Komiteyi kontrol edecek ve destekleyecek. Bu komite, Gazze'nin sivil hizmetleri ve idaresinin günlük faaliyetlerinden sorumlu olacak. Kısacası Donald Trump, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden geçiş döneminde Gazze'yi yönetmek için tam ve kapsamlı bir yetki istiyor. Ama bunun ne kadar süreceği belirtilmemiş, ayrıca kim gerçekten bunun ne kadar sürebileceğini anlayabilir ki? En önemlisi, bu yetki iki yıl boyunca geçerli olacak ve sürekli olarak uzatılabilecek. Bu yüzden üç nokta koyuyorum. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve sonuçlarınızı yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Bu kadar, kendinize iyi bakın.